En büyük hatırlatma da insanın birbirine Allah'ın emirlerini hatırlatmasıdır. Ahireti hatırlatmasıdır. Cenneti hatırlatmasıdır. Mahşeri hatırlatmasıdır. Dönüşü olmayan bir ahireti insanın birine hatırlatması bir insanın bir insana yapabileceği en büyük iyiliktir muhteremler. Bakın Rabbimiz kendi kitabında buyurdu ki وَاِنْ تَعُدُّ نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُهَا. Benim nimetlerimi saymaya kalksanız saymakla bitiremezsiniz. Allah-u Teala'nın bir yirmi dört saatlik nimetlerini düşünün üzerinizde. Sabah bir insan uyandığı zaman bir baksın yani Allah'ın onun üzerinde ne kadar nimeti var. Sadece sabah uyandığı zaman uyanma nimeti bile ne kadar büyük bir nimet değil mi? Ne kadar insanlar bugün uyuyamıyor. O yatak nimeti ne kadar büyük bir nimet. İstirahat nimeti ne kadar büyük bir nimet. O yataktan rahat bir şekilde ya Allah diyerek kalkmak ne kadar büyük bir nimet. O gün içinde görmek ne kadar büyük bir nimet. Yemek ne kadar büyük bir nimet. Bunlar Allah-u Teala'nın verdiği büyük nimetler muhteremler. Ev nimeti ne kadar büyük bir nimet. Ev nimeti. Bir düşün üç gün bir insan kendi evine girmese o belki delirecek yani. Ev nimeti ne kadar büyük bir nimet. Bugün evsiz insanları görüyorsunuz da hayat perişan oluyor. Ev bile ne kadar büyük bir nimettir. İnsan istirahat ediyor, huzur buluyor, evin içinde ne kadar sükunete eriyor. Bir de Allah'ın verdiği büyük bir nimet var. Bunların tamamından daha büyük bir nimettir. Yemeden, içmeden, uyumadan. O da iman nimetidir, iman nimeti muhteremler. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah nimetini Allah bir insana vermişse bu ona verilmiş olan en hayırlı, en büyük nimettir. En çok bu nimet için insan Allah'ım diyecek. Vallahi şu an başınızı böyle yere koysanız, koysak, hiç ölünceye kadar kaldırmasak, sadece desek elhamdülillah ya Rabbi sen bana Müslümanlığı nasip ettin. Ya Rabbi ben namazımı kılıyorum. Ya Rabbi ben kimsenin haram bulaşmıyorum. Elimden geldiği kadar çoluk çocuğumu helal götürüyorum. Bu en büyük nimet için ölünceye kadar şükretsek yine bile insan karşılığını ödeyemeyecek. Kur'an'da Allah diyor ki Hicr suresinin başlarında Rubema yeveddu lezine keferu lev kanu muslimin. O kıyamet günü bütün kafirler diyecek ki keşke biz de dünyada Müslüman olsaydık. Keşke biz de Allah'a inansaydık. E insan bir düşünse acaba biz bu nimetin ne kadar farkındayız muhteremler? İnsan bu iman nimeti ne kadar farkında? Bugün insan traktörün kıymetini biliyor, yemenin kıymetini biliyor. Nereden ayakkabı alacağının kıymetini biliyor. Fındığın ne zaman satacağını, kime satacağını biliyor. Biliyor musun? Parayı altına mı yatırsa, dolara mı yatırsa bunu biliyor. Ama insan dini noktasına acaba ne kadar değerini veriyor, ne kadar koruyor? Halbuki bizim korumamız ve muhafaza etmemiz gereken en büyük şey iman nimetidir. Çünkü niye? Ebedi ya saadet ya ebedi perişanlık bu, buyla başlıyor. İslam varsa, din varsa Rabbimiz buyurdu ki kad eflehel mu'minun. İman sahipleri kesinlikle kurtuldu. Yüzde yüz. Ve kad khâbe ve, ve iman etmeyenler de kesinlikle helak oldu. Onun için iman nimeti için insan bunu muhafaza etmesi lazım. Mesela nasıl altınları koruyorsunuz? Sağda solda altın yok değil mi? Olanlar evlerde önemli yerlere saklıyor. İnsan bu iman nimetini de muhafaza etmesi lazım. Bakın şu an kabirlere gitseniz, eğer bir insan imansız gitmiş de kalksa Ona desen ki senin isteğin nedir dünyada? O sana diyecek ki keşke ben daha çok Rabbimi konuşsaydım. Keşke ben daha çok şükretseydim. Keşke ben daha çok zikretseydim. Keşke ben daha çok namazlarıma dikkat etseydim. Keşke ben daha çok Rabbime itaat etseydim. Tamamı bu pişmanlıklar içinde kalacaklar. Ama onlara verilen mühlet bitmiştir. Onlar için artık ebediyen dünyaya geri gelme söz konusu değildir. Şu an sıra birkaç günlüğüne bizdedir ve bizden sonra da bu defterimiz kapanacak ve bizim için artık ebediyen dünyaya geri dönme olmayacak muhteremler. Ve bakın Resulullah Efendimiz bu nimeti İmam Tirmizi'nin naklettiği bir hadise şöyle anlatıyor. Diyor ki Resulullah Efendimiz Men khâfe edlece ve men edlece belagal menzile. Ela inne sil'atallahi gâliye ela inne sil'atallahil cennet. Men khâfe edlece, korkan yol alır, korkan. Yol alan da mesafe ulaşır. Bilin ki Allah'ın satılığa çıkardığı şeyin fiyatı çok yüksektir. Ve bilin ki Allah'ın satılığa çıkardığı şey cennettir Peygamberimiz buyurdu. Cennet Allah'ın satılığa çıkardığı şeydir. Onun fiyatı da çok yüksektir. Ucuz değil yani. Yani yal gelene yatmakla, hiç Allah-u Teala'yı tanımamazla, peygamberi bilmemekle o cennet belki insan için hayal olacak muhteremler. Ve yine Peygamber Efendimiz bu iman nimetini anlatırken, bizim nasıl yaşamamız gerektiğini anlatırken şöyle anlatıyor Efendimiz. Diyor ki Badiru bil a'mali seb'an. Yedi şey gelmeden önce hayırlı ameller yapmakta acele edin Peygamberimiz diyor.
Beyaz bir kapı yok be.
Evet, yedi şey gelmeden önce hayırlı ameller yapmakta acele edin Peygamberimiz diyor. Birincisi, siz açlıktan dolayı Allah'a kulluğu unuturan fakirliği mi bekliyorsunuz? Allah'a kulluğu unuturan fakirliği mi bekliyorsunuz? İnsana şiddetli bir fakirlik geldiği zaman belki terk edeceği ilk işi belki onun dini olacak. Yani insan sıhhat, zenginlik içindeyken bu Allah-u Teala'nın ona verdiği nimetlerin kıymetini bilmesi lazım. İkincisi, veya azdıran zenginliği mi bekliyorsunuz? Nice insanlar zenginlik onları azdırmıştır. Nice insanlar maldan dolayı karunlaşmışlar, imansızlaşmışlar, iman, İslamlaşmışlar, İslam'dan uzaklaşmışlar. Ve Resulullah buyuruyor ki siz azdıran zenginliği mi bekliyorsunuz? Veyahut insanın bedenini mahveden bir hastalığın mı size gelmesini bekliyorsunuz? Subhanallah, ne kadar azim bir söz. İnsanın bedenine bir hastalık geldiği zaman o zaman imanın kıymetini biliyor. O zaman şükrün kıymetini biliyor. O zaman Müslümanın kıymetini biliyor. Nice insanlar var şu an doksan yaşlarını geçmiş, artık Fatiha'sını düzeltemiyor, kelime-i tevhidi düzeltemiyor, camiye istese de gelemiyor. Artık ayakta istediği gibi namazı kılamıyor, oturarak belki çoğu kılamıyor. O için Resulullah diyor ki siz bunu mu bekliyorsunuz? Yani hastalık geldiği zaman insanın bedeni zaten mahvoluyor. İstese de bunu yapamıyor.
Dördüncüsü veyahut aklı bunaltan, aklı gideren yaşlılığı mı bekliyorsunuz? Yaşlılıkla geldiği zaman artık o insanın ilim öğrenmesi zor oluyor, anlaması zor oluyor. Öyle yaşlılar bazen ders yapıyoruz. yetmiş kere bile Fatiha'yı okusam yetmiş birinci kez yine bildiği gibi okuyor. Çünkü yaşlandı artık, bu hafıza ciddi anlamda zayıflıyor. Onun için gençken, kuvvet eldeyken insan yapacağını yapsın kardeşlerim ve büyüklerim. Ve altıncısı Peygamber Efendimiz buyurdu ki yahut aniden gelen ölümü mü bekliyorsunuz? Aniden gelen, bir anda başınıza gelen, işi bitiren, mezara girmenize sebep olan ölümü mü bekliyorsunuz? Ölüm geldiği zaman insanın aklına, aklına, e, ağzından çıkacak ilk söz şu oluyor. İlk söz. Diyor ki yekulu kaddemt ya, ya, Rabbi irci'uni lealli amelu salihan. Ya Rabbi keşke beni bir daha dünyaya geri göndersen lealli amelu salihan. Ben amellerimi düzelsem fîmâ terekt. Terk etmiş oldum bu dünyada. Ağzına ilk önce bu söz dökülecek. Ama bu söz ondan çıkan boş bir konuşmadır. Beni dünyaya geri göndersen, amellerimi tamamlasam, namaz kılsam, zikir yapsam, dua etsem, insanlarla güzel geçinsem, bu ağzından dökülen bomboş bir konuşmadır Allah diyor. Ya ölümle beraber artık imtihan bitmiştir. İnşallah dinlersek iyi olur muhteremler. Ses yapmasak çünkü burada Kur'an ve hadis okunuyor ha. Dinleyelim inşallah. Dinleyelim burada muhteremler. Hemen bitiriyorum inşallah. Veyahut Peygamber Efendimiz buyurdu ki veya gelecek olan gizli şerlerin en kötüsü olan Deccal'i mi bekliyorsunuz? Yahut kıyameti mi bekliyorsunuz? Kıyamet ise muhakkak ki çok acıdır ve çok çetindir. Kıyametle beraber artık Resulullah'ın buyurduğu gibi insanların hesap verme zamanı başlamıştır. Dünyadaki imtihanlar, imkanlar, dünyada yapılmak istenen her şey bitmiştir. Ve bu yedi şey gelmeden önce hayırlı işler yapmakta acele edin Peygamber Efendimiz buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Celle Celaluhu bu konuştuklarımızı önce kendi nefsime ve sonra dinleyenlere nasip eylesin inşallah. Aklı başına olan, ahiretini bilen, Müslümanca yaşayanlardan bizi eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.